Aklımdaki kişiyle bakalım neler var, neler yaşanacak. Evet, burada aklımdaki kişiyle flört veya mesafe olmuş olduğunu gösteriyor. Çünkü haberleşme ve alınacak olan güzel haberler, birbirlerini merak etme gibi bir takım durumlarımızda söz konusu olarak göstermiş ve aklımdaki kişinin aklı da sizde, birbiriniz için de mücadele verme durumu var. Sizi başkasına kaptırmaya hiç ama hiç niyeti yok. Fakat yine de siz üzülüyorsunuz çünkü ikilemlerde kalmışsınız olarak gösteriyor ve aile durumları ile ilgilenmeniz gerekiyor. Bu nedir? Ailede herhangi bir hasta olabilir. Ruhsal olarak da siz de rahatsız olabilirsiniz. Bundan dolayıdır ki şifalanmaya geçilecek olarak gösteriyor ve aklımdaki kişi de kendisini beklemeye almış sevgili dostlar. O da çok fazlasıyla mücadele ediyor. Hayatta vermiş olduğu bu mücadelede de başarı söz konusu olacak ve siz de rahat edeceksiniz. Kendisi de rahat edecek olarak gösteriyor. Görüşmeniz var. Beraberliğinizdeki sorunları beraber aşmanızda da fayda var. Yardımlarda alacaksınız olarak da gösteriyor sevgili dostlar. Ama burada her defasında üzülen ve yine fedakar olan siz oluyorsunuz. Yine kendinizi hapise sokmuş gibi hissedebilirsiniz. Çünkü dış etkenler de söz konusu. Bakın, bir aşk olayında sadece çift taraflı üzülme olmuyor. Dış etkenleri de razı etmek, dış etkenleri de ayarlamak. Bunlar da çok önemli sevgili dostlar. Çünkü sizin hayatınızı olumsuz olarak etkileyip parçalayabilirler ve karşı tarafın ailesi yüzünden ya da sizin aileniz yüzünden, arkadaşlarınız yüzünden çatışmalar, tartışmalar söz konusu olarak gösteriyor. Daha öncesinde de aynı tarz olayları yaşamışsınız, kendinizi beklemeye almışsınız ve tarih tekerrürden ibarettir. Aynı şeyleri tekrar yaşayacaksınız olarak gösteriyor. Tamam, iyileşmeye geçiyor. Ruhunuz iyileşmeye geçiyor. Beraberliğiniz iyileşmeye geçiyor. Ama buradaki en büyük sıkıntı tekrar tekrar aynı şeylerin yaşanması. O zaman dış etkenleri kendi dünyanıza, kendi beraberliğinize katmamayı belki de öğrenmeniz en doğrusu olacaktır. Yeter ki sizin beraberliğiniz ve ruhunuz şifalansın. Ama şifalanmazsa, bu durum aynı şekilde giderse ayrılığa merhaba demek zorunda kalırsınız sevgili dostlar.